Erkek çocuğunu yetiştirmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erkekleri geleceğin erkeği ve babası olacak şekilde yetiştirin. Kıyafetlerini buna göre seçin. Ahlak eğitimlerini de buna uygun şekilde verin. Erkek çocuğu yetiştirirken anne baba şunlara dikkat etmelidir. 1. Yapılan hareketler ile çocuğa olumlu ya da olumsuz örnek olunduğu unutulmamalıdır. Genellikle erkek çocuk babanın davranışlarından etkilenir ve onun gibi davranır. Bunun için baba evin huzurunu ve idaresini sağlamada kullandığı davranış ve huyları çocuğuna öğretmelidir. Bende bu huylar var ama doğru değil, sen sakın böyle davranma diyerek huzursuzluk konusu olan ancak değiştiremediği davranışlar ile ilgili de çocuğuna açıklama yapmalıdır. 2. 3 ya da 4 yaşından itibaren oğluna Allah rızası için gayret etmek, adab-ı muaşeret, tamirat işleri, evin dış işlerini halletmek, meslek, para kazanmak, para kullanma adabı, empati, saygı, affetmek, kul hakkına riayet, imamlık yapacak kadar dini bilgi, haramlar ve helallere dikkat etmek, idarecilik, konuşma adabı, adab muaşeret, iktisat, güler yüzlü olmak, sabır, fedakarlık, alternatifli düşünme, çözüm insanı olma, düzenli olma, namus, sözün eri olma, vakarlı olmak, kendini topluma kabullendirmek, zalim olmamak, mücadeleci olmak, mahremiyet konuları, çocuk eğitimi gibi erkek ve baba olmanın geri olan konuları göstererek ve okutarak öğretmelidir. Özellikle filmlerde seyrettiği yanlışlıkları mutlaka oğluyla konuşup doğru yönleri göstermelidir. 3. Çocuğuna iş yaptırmaya 3-4 yaşından itibaren başlamalı, kaldırabileceği yükleri vererek çocuğu ev işlerine ve idareciliğe alıştırmalıdır. Beceremediği durumlarda biraz daha uğraş, yapabilirsin diyerek teşvik edip tecrübe kazanmasına imkan vermelidir. Sen zaten yapamazsın diyerek çocuğunun elinden işleri almamalıdır. Elinden almak yerine nasıl yapacağını tekrar tekrar bıkmadan göstererek öğretmelidir. Özellikle 3-4 yaşından itibaren tamirat işlerinde vazifeler vererek ev tamirat işlerini çocuğuna öğretmelidir. 7-8 yaşından itibaren güvenilir ustaların yanına yaz tatillerinde çırak vererek meslek ve toplumsal iletişim eğitimini verdirmelidir.
12-13 yaşından itibaren evin kasasına destek vermek, parayı kullanmak teknikleri konusunda eğitmeli ve vazifeler vermelidir. 4. Çocuğuna bir şey öğretirken yarın sen de ev reisi olacaksın, ev idare edeceksin gibi cümleler kullanmalıdır. Bunları söylerken de bu işin bir sıkıntı olmadığını, tam tersine mutluluk için yapılan bir fedakarlık olduğunu, Allah'ın rızasını kazanmada bir vesile olduğunu sık sık söylemelidir. 5. Oğlum sen dersini çalış, ben ihtiyaçlarını gideririm, ev işlerini yaparım diyerek oğlunun her işini halledip çocuğunu kabiliyetsiz hale getirmemelidir. Onun bir ustası olduğunu unutmamalı ve bir ustanın çırak yetiştirme tekniklerini kullanmalıdır. Bugün çoğu ailevi problemler ev idareciliği konusunda yetiştirilemeyen çocuklarda görülmektedir. Unutmamak lazım ki her ihtiyacı ebeveyni tarafından karşılanan çocuk anne babaya bağımlı hale gelir. Başlangıçta güzelmiş gibi görünen bu durum işlerini kendi başına halletmekle karşı karşıya kalıp da işlerini beceremediğinde anne babasına beddua etmekle sonuçlanacaktır. 6. Çocuk evlenme çağına geldiği zaman baba evlilikte dikkat etmesi gereken konuları, bunların imtihan yönlerini, ahiret ve dünyaya bakan yönlerini, oğlunda bulunan eksikleri ve bunları nasıl telafi etmesi gerektiğini oğluna öğretmelidir. Annesi ise evlenme yaşına geldiğinde oğlan çocuğuna bir hanımın beklentilerini, bunları yerine getirirken karşılaşacağı problemlerin çözümlerini, bir kadın gözüyle oğlunda gördüğü problemleri ve bunların çözüm yollarını, hanımı idare etme sanatını öğretmelidir. 7. Yaptığı hareketler ile evladına olumlu ya da olumsuz örnek olduğunu unutmamalıdır. Genellikle evlilikte mutluluğu yakalayamayan çocukların temel problemi önlerinde doğru bir örnek olmayışıdır. Anne babasının mutluluk anlarını görmeyen, daima mutsuz anlarını veya kavga anlarına şahit olan çocuklar, bu işin böyle gittiğini zannederek evliliklerini öyle devam ettirmeye kalkışmaktadır. Bunun için anne baba mutsuz olsa bile mutlu görünmeye gayret etmelidir. 8. Yaptığım hareketleri görüyorlar, düşünüp yaparlar diyerek öğretim ve eğitimi bırakmamalıdır. Çünkü hiçbir çocuk anne babasının hareketlerini dikkatlice incelemez. Bundan dolayı anne baba yapsa bile çocuk çoğu hareketi öğrenmez. Bunun için öğretilmek istenen her konu üzerinde çocukla konuşulup anlatılmalı ve alışkanlık kazandırma eğitimi yapılmalıdır.